Herkese 49. günden merhabalar. Emeğimin karşılığını alabilmek için ve daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca siz gün boyunca neler yediniz aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdi kahvaltı hazırlamaya başlıyorum. Çeri domatesimi dilimliyorum. Kabuklarını soyup dilimlediğim havuçları tabağıma koyuyorum. Bugün kahvaltıda bol yeşillik kullandım. Yeşillik olarak ise maydanoz ve kuzu kulağı kullandım. Tabağıma bir dilim süzme peynir, 4 tane de siyah zeytin ekliyorum. Son olaraksa haşladığım yumurtanın kabuklarını soydum ve dilimliyorum.
Dried out tears of sorrow,
Süzme peynirimin üzerine keten tohumu, yumurtamın üzerine ise pul biber ekliyorum.
staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets
İse ara öğünümü hazırlıyorum. Ara öğünde bir kase yoğurdun içerisine ayıkladığım narları ekliyorum. Ayıkladığım narların üzerine ise bir yemek kaşığı kadar keten tohumu ekliyorum. Tatlandırmak için ise bir tatlı kaşığı pekmez ekliyorum üzerine. Sizler dilerseniz bal veya keçi boynuzu özü de kullanabilirsiniz.
Şimdi ise akşam yemeğimi hazırlıyorum. Akşam yemeğimde fırında balık, patates ve soğan olacak. Kabuklarını soyduğum patatesi halka halka doğruyorum. Halka halka doğradığım patatesleri yağlı kağıt serdiğim tepsinin üzerine diziyorum. Patateslerimi dizdikten sonra soğanımı da halka halka doğrayıp tepsime diziyorum. Şimdi ise yağlı sosumu hazırlıyorum. Öncelikle 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağını tabağıma döküyorum. Zeytinyağını ekledikten sonra tuzumu ve pul biberimi döküyorum içerisine. Sizler dilediğiniz ve sevdiğiniz baharatları da koyabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra patateslerimi ve balığımın üzerine sürüyorum.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion.
Tüm malzemelerimi yağladıktan sonra 180 derecede patatesler pişene kadar pişiriyorum. Balığım fırındayken ben salatamı hazırladım. Tabağıma bol bol salata ekliyorum.
To a new tomorrow, moving with the motion, following the light.
Pişen balığımı tabağıma ekliyorum. Soğanlarım fazla piştiğinden dolayı maalesef tabağıma ekleyemeyeceğim.
Yemeğim hazır. Yemeğimi yedikten yaklaşık 2 saat sonra yürüyüş bandında yarım saat yürümeyi planlıyorum. Günü bu şekilde bitireceğim. Sizler gün boyunca neler yediniz, neler yaptınız aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki günde görüşmek üzere, hoşça kalın.